Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hazırız. Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Antalyaspor Beşiktaş'a karşı. Van de Streek ve erken bir uyarı.
Sanırım istediği gibi vuramadı. Yüzündeki ifadeye bakacak olursak durum bu.
Rafa Silva, Rıdvan Yılmaz, Orkun Kökçü, Rıdvan Yılmaz güzel bir fırsata sahip. Vites yükseltiyor. Ortayı yolluyor. Topu uzaklaştırdı. Rafa Silva güzel mücadele etti. Storm topla güzel ilerliyor. Müdahale hiç gecikmedi. Rafa Silva. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Toure. Bir bir geçti. Güzel hamle. Rakibi durdurmayı başardı. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Hızlı bir orta. Orkun Kökçü. Tekrar deneme şansı doğdu. Rafa Silva. Orkun Kökçü. Abdülkadir Ömür. Rafa Silva ilerleyecek bir yol buldu. Çerni topu geri alıyor. Toure kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Giannetti. Van de Streek. Soner Dikmen yaratıcı bir pas deniyor. Aradan geçti. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Ve aradan yolladı. Kurtulmak için enfes bir hareket. Rafa Silva. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Cengiz Ünder. Offside'e yakalandı.
Van de Streek. Şariç. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Orkun Kökçü.